Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben P D D M Kırcan. Oyunumuzun altmış ikinci mi oluyor? altmış ikinci evet altmış ikinci bölümüyle devam ediyoruz efendim. E, ne yaptın diye soracaksınız. Şuradaki şeyleri açtım. Kutuyu açtım. Kutu içinden birçok lastik çıktı. Eğer merak edenleriniz varsa lastik çıkıyormuş kutudan. Buradan da biraz balık topladım. Lootumu arttırmış oldum. Ha dur, yemekleri yapalım. Yemek önemli. Pişir diyorum. Kaktüsümüz yetmiyor ama havucumuz yetiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ah, fazla oldu. dört tane mısır. Bunları bulmak başlar ne kadar zordu değil mi? Şimdi bol bol var elimizde. Bu ara iyi bir ekin topladım. Yakın dövüş saldırısında yüzde beş gecikme kazanmışız. Gecikme derken ne kastediyor? Yani daha mı hızlı vuruyoruz anlayamadım ama olsun. Yani bir şey kazanmışız <laughs> yani. dört bundan, beş de şundan. Kritik vuruşumuz yüzde on iki arttı. Bu ne veriyormuş? Arkan saldırıda yüzde beş veriyormuş. Şimdi ne yapıyoruz? dört tane şey buluyoruz. Kaktüs. Onu da şurada hemen var. Çok uzak değil yani. Hop. Bir kaktüs şu olur. Evet. Bir tane şu olsun. Güzel. dört tane yetiyor bize. Şu ikisini de kırdım mı tamam. Galiba bu yeterli olacak. Şu an on ikiye ulaştık. Uuu. Uy uy uy. Ne güzel oldu ya. Bu arada şöyle bir şey varmış bu oyunda. Geyikleri falan besleyebiliyor musunuz arkadaşlar? Öyle bir durum da varmış. Tabii biz ona hiç, o işe hiç girişmedik. on iki kaktüs, beş domates. Güzel. Yarasın koçuma. Kritik vuruşumuzu da aldık. Bütün yemek görevlerimizi tamamlamış olduk. Yani en azından şu ana kadar bulabildiğimiz yemek görevlerini. Şu yaratıkları öldürmek istiyorum. Bunlardan ne oluyor ya? Şey kazanacağız. Puan. Gelir misin kanka? Buradayım, gel. Lan gel. Allah. Ulan ölüyordum az kalsın. Oha. Ben buraya hiç girmemiş miyim ya? Allah Allah. Belki yemek tarifi falan buluruz. Niye girmemişiz biz buraya?
Şurada yemek var mıdır acaba? Yiyecek bir şeyler. Dur bakalım bakalım. Var mı yok mu şimdi anlarız. Aa, girmişiz oraya, tamam. Yemekler, yemekleri almışız, sorun yok. Canımız nasıl gitti ya? O benim hatam ama kaçamadım orada. Abi şimdi onu da yaptık mı? Map diyorum. Bak map diyorum. Şimdi burada şuradaki patlayan binaya gidelim mi bir daha? Görevlere bakalım. Görevlerde abi şöyle bir şeyimiz var şu an. Görev olarak. Hop. Bir dakika ya. Bu yoldan bu yoldan gidebiliyoruz. Aa, ben nasıl görmedim burayı? Bak, körüm ben. Aa, gidebiliyoruz. Yolu buldum arkadaşlar. Allah kahretmeye. Kaç gündür bakıyoruz, kaç oyundur yani şeydir, e, videodur bakıyoruz. Ve şu an yeni gördüm yolu, inanır mısınız? Aa, oyun, oyun açıldı şu an. Orada bir yol varmış. İyi neyse güzel. Yolu görmüş olduk en azından. Oha, ne kadar çok experience alıyoruz. Abi yüz altmış sekiz experience veriyor şey. Ee, kaktüs kırmak. İlginç. Bu kadar experience verdiğini düşünmüyordum ben. Ama balık tutmakta üç yüz otuz experience falan veriyor. Yani çok garip değil. Bu arada seviyemiz habire artıyor, farkında mısınız? Şu kemikleri niye kırıyorum biliyor musunuz? Nuh'un gemisinde bizden kemik isterse kemik bulmak zor olur. Onun için böyle yolumuzun üstünde bol bol kemik varken toplayayım diyorum. Çünkü kemikleri sadece şeyden alabiliyoruz. Geyiklerden falan alabiliyoruz. Böyle ne bileyim kaktüs ıvır zıvır isterse yarın bir gün canımızı sıkmasın diye ben şimdiden hafiften hafiften bir dakika envanterimizde şunu çıkarayım. Değil mi? Güzel. Şimdi biz nereye gidiyoruz biliyor musun? İlk şuraya gidelim. Niye orada envanter topladığım envanterleri bırakayım. Güzel. Onu da alalım. Seni de alayım. Ya malzeme toplamaktan oyunu bitiremedik değil mi? Bırakalım. Burayı bıraktıktan sonra şuraya gideceğiz. Gideceğiz be kardeş. Yani çık önümden çık. Sen de çık. Sen de çık. Güzel. Dup dubu dup dup dubu dup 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 dubu dup dup dubu dup dup. Şans eseri gördüm ya. Oraya bakıyorum bakıyorum görmüyorum. Kör müyüm neyim ben anlamadım ki. <laughs> Çok ilginç bir ses çıkıyor. Hmm, burada şeyler de varmış. Dur şunu patlatayım.
Abi burada balık var. Bu balık alınır. Ah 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 ah. Şöyle bir şey yapıyoruz. Güzel. Şöyle bir şey yapıyoruz. Envanter. Kaç dakika olmuş? Aa, çok az olmuş. altı dakikalık video olmaz. Balık tutmuyoruz o zaman. Balık da tutmamız lazım ya. Nuh'un gemisi için balık şart. Çok balık isteyecek bizden. Balığı tutmamız lazım. O zaman şöyle yaparım. Ben burayı burada durdururum videomu. Burada durdururum. Balığı tuttuktan sonra devam ederim. İyi fikir. Sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gittim balığı tuttum. Bayağı güzel balık çıktı oradan bu ara. Gördüğünüz gibi bir de şuradan balık tutmuştum. Bu iki yerden balık tuttuk. Balık sayımızı arttırmış olduk. Bir dakika. Malzememizi fullleyelim. Bir de şey yapalım. Hız alalım. Envanterimizi değiştirelim. Envanter. Şunun yerine hız alalım. Hız önemli. Şapkaya bir problem yok. Şunları kaldırabiliriz. Şunları kaldırabiliriz. Yolumuza devam edelim. Bakalım bizi yol nereye götürecek. Şu an biraz heyecanlıyım çünkü oyun çok tıkanmıştı. Şey, açıklık bulamıyordum. Çıkamıyordum buradan. Nereden gideceğiz, nereden gideceğiz diye oyalanıyordum. Sonunda nereden gideceğimizi bulduk. Bu neymiş ya? Ha, kemik. Alayım. Kemik candır. Onları da alalım. Şuradan şöyle hafiften gidelim. Ya ben bunu niye kırdım şimdi? Ne gereği vardı? Aman. Acaba orada şey var mı? Yakınlarında. Bir dakika. Nereye gidiyorduk biz? Şuraya gidiyoruz. Değil mi? Şuraya gittik. Buraları dolandık. Bak mesela şuralarda ne var bilmiyorum. Burada beyaz bir leke gibi bir şey var. Ne acaba o? Burayı bir turlasam mı ya? Şuraya gideyim. Oradan turlayarak gidelim. Belki orada ilginç bir şey vardır. Bir ne bileyim gizli bir şey. Çöl burası sonuçta. Hiçbir şey olmazsa köpek var. En azından deri topluyoruz. Köpeğimiz var. Hmm, burası da böyle. Bak gördün mü? Bir kutu bulduk. Bu kutulardan son zamanlarda çok istediğim şeyler çıkmıyor ya. Çok az şey çıkıyor. Mesela bu kutunun şeyi nerede? Bu kutunun yeri en yakın şurası. Gitsek mi? Gidelim bir kutuyu açmayı deneyelim bakalım. Bu kutu görevini yapabilecek miyiz? Bazen çok güzel malzeme çıkıyor. Bazen de böyle ne bileyim çok uyduruk malzemeler çıkabiliyor. Buralardan böyle bir şey çıkabileceğini tahmin ettim. Kutu vesaire tarzı bir görev. İyi ki de gelmişiz dedim yani. Şimdi şuraya da bakalım. Buralarda bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Tamam, güzel. En azından görmüş olduk. Şimdi hızlı bir şekilde koşarak, bir dakika nereye gidiyoruz? Şuraya gidiyoruz. Koşarak oraya gideceğiz. Kamp yerinden başlayacağız. Hızla koşarak şeye varmaya çalışacağız abi. Tamam mı?
Hazır mısınız? Yetişebilecek miyiz bakalım. Envanter diyelim, harita diyelim. İşaretleyelim yerimizi. Şöyle hatta şurayı işaretleyeyim ki şöyle tam dikey koşu yapabilelim. Koş oğlum. Bakalım yetişebilecek miyiz? Büyük ihtimal yetişeceğiz yani. Alacağız rahatlıkla malzemeyi. Yani sonuçta önümüzde hiçbir engel yok. Hadi bakalım ne çıkacak. Of! Küre çıktı. Hadi be. Çok iyi. Küre çıkacağını hiç düşünmemiştim. Çok sevindim ha. Küre, küreyi bulmak çok zor oluyor. Ay küre çıktı. Çok iyi oldu ya bu. Buralarda böyle... Oo, küre çıktı. Küreden sonra bir de savaş... Şey savaş diyorum. Ee, bakın ne çıktı. Mezar. Mezar bulduk. Hadi bakalım bu mezara girelim, ne çıkacak? Küreyi mezara mı verdik şimdi? Abi yok, ben bu küreyi bırakıp mezara girmem. Küreyi gidip... Kamp yeri de çok uzak düştü ya. Ne yapsak ki? Dur bakalım bir gezelim buralarda. Malzemeyi bırakalım. Bazen hani öldüğünüzde malzemeniz de sizinle birlikte yok oluyor, mok oluyor. Öyle saçma şeyler, bug'lar olabiliyor. O riske girmek istemiyorum. Buraya geleceğim ama buraya gelmeden önce küreyi bırakmam lazım abi. Uf, ne kadar bağırdım be. Yemin ediyorum başım ağrıdı. Nasıl bağırmaydı öyle? Yolumuz da burası. Yolumuzu da biliyoruz. Buradan devam edeceğiz normalde. Ama en azından hem açmış olalım, hem görmüş olalım, hem de küreyi bırakalım. Küreyi bırakmadan oraya girmem abi. Olur ya, düşer müşer bir sıkıntı olur. O küreleri bulmak çok zor. İki tane üç tane ancak bulabiliyorsun. Haritanın çok nadir yerlerinde oluyor. O riske giremem. Onun için bunu buraya bırakmak zorundayım. Bir dakika, hemen şöyle bırakalım. Hızlı şey, malzemeyi bıraktıktan sonra bir refresh yapmış olalım. Ve hızla o dediğimiz yere tekrar dönelim. Neredeydi o dediğimiz yer? Şuradan gideceğiz. Keşke şurada hemen kestirme bir yol olaymış. Önüne dağ koymasaymış da bu kadar uza, uzun uzadıya yürümek zorunda kalmasaymışız. Yani ne gereği var şimdi? Ne gereği var şu dağı koydun? O dağın biraz açıklık bırak, o aradan hemen geçelim. Yok. Oyunu uzatmak için abuk subuk işlere girişmişsiniz. Helal olsun diyorum yani. Gerçekten. Şimdi bakalım şuraya gideceğiz. Yön duygumu kaybediyorum <laughs> bazen. Tamam, geldik abi. Şimdi bir girelim bakalım. Buradaki görev neymiş? Bakalım buradan bize ne hediye verecek. Buradan da bir mavi verirse iki tane olması çok iyi olacak. Radarları falan koyarız yeni gideceğimiz yerlerin. Radarlarını açarız. Güzel olur yani. Aa, çok kolay oldu be. Heh. Tek seferde hallettik. İlginç. Çok kolay oldu. Niye böyle kolay oldu?
Aman diyeyim düşmeyelim. Çok çok kolay oldu. Çok ilginç. Bu kadar kıs-, kısa sürmesini beklemiyordum. Uğraştırır bizi falan diye düşünüyordum ama. İyi güzel. Teşekkür ederiz. Bu bulmacaların çok zor olması hoşuma gitmiyor zaten. Abi bir daha yürümek zorundayım. Kusura bakmayın bu kadar bu kısmı size izletiyorum ama şey yapmak zorundayım. Yürümek zorundayım. Bu küreleri dediğim gibi çok değerli bırakmak zorundayım. Ve iki tane küre. Yani hiç tahmin etmediğimiz yerde hadi bir bakalım burada ne varmış dediğimiz yerden iki tane küre edindik. Ve yani ben mesela o kutulardan ilk defa küre çıktı bana. Çok şaşkınım bu konuda. İlginç. Güzel oldu ama. Mutluyum yani oradan küre çıkmış olmasına. Keşke o şeylerden çıksa. Başka bu mana bilmem ne var ya. Mana şart mı şart mı öyle bir şey var. Ondan çıksa daha güzel olurdu. Çünkü ondan hala bulamadık. Yani hani bunları aslında bir tane bulduk. Ama hangi birini geliştireyim? Yani o kadar değerli ki şu an benim için. Sadece bir tane bulabildiğimiz için. Evet, şimdi ilk defa yeni bir bölgeye ilerliyoruz arkadaşlar. Vurduğumuzu indire indire. Evet, sen de gel oğlum. Gel oğlum gel. Şuralarda bir şey var mıymış bir bakalım. Yok. Boş. Şu kuşları da koymuşlar. Bir tanesini öldürdüm. Ne çıkacak diye. Hiçbir şey çıkmadı. Buralarda da bir şey yok. Baka baka gidiyorum. Bazen böyle hiç beklemediğiniz yerde Allah! Gel bir gel, yaklaş yaklaş gel gel gel. Güzel. Allah! Yaklaş kanka. Gel gel. Gel buradayım gel. Seviye atladım, kamp ateşine dönüp bir şey üretmeliyim diyor. Tabii ki üretmelisin ama şu an değil. Şu an yeni bir kamp yeri arıyoruz. Kör müsün kardeş? Güzel. Evet. Bakalım buradan güzel bir şeyler çıkacak mı? Şu ana kadar iyi gittik gibi gözüküyor. Anam o ne lan? Ops. Öldün. Öldün pampacım. Öldün çık.
Ne oluyor lan? Korkuttun oğlum beni. Korkuttun. Böyle etrafa baka baka gidelim. Hem yaratık öldürelim. Şu mavilerden kazanalım. Her yaratıktan bir tane çıkıyor sonuçta. Hem de yeni bir şey var mı? İlginç bir şey var mı? Onları keşfederek gidelim. Çünkü şu an neredeyiz? Evet, şu an arzu ettiğimiz yere vardık. Kaç şeydir, videodur. Buraya gelmeye çalışıyorduk. Ama bir türlü gelemiyorduk. O ne be. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Adamın öyle kafasına el bombasını yedirirler aslanım. Sen kimle uğraştığını bilmiyorsun paşam. Bakalım buradan ne çıkacak. Uuu, poşet en sevdiğim. Bir sürü poşetimiz olsun. Yaşasın. Daha çok poşet. Yaşasın. Poşet poşet üstüne. Poşet poşet üstüne. Dın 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 dın. Poşet poşet üstüne. Şimdi biz nereye gidiyoruz abi? Şurada belki bir şey vardır. Oraya gidelim. Burası neymiş? Allah, bu ne lan? Aa, oyuna getirdiler bizi matmazel. Hop! Burası ne sakat ne pis bir yermiş burası böyle. Ben burada ölmek istemiyorum ama. Burada bir daha ölüp... Bu ne? Yani yemek pişir. Ha, burada yemek pişirme olayı var. Şimdi bize can verecek. Şu ne veriyor mesela? Yok, baharatlı yemek olmaz. Baharatlı olmaz. Şuna ne dersin? Ne kadar canımız arttı? Pişir ye. Yedik mi? Yemedik. Balık olmaz. Sebzeli şeyler daha mantıklı. Nerede o sebzeliler? Sebze. Evet, o da olmaz. Soğanlı şu. Mesela pişir abi. Çok güzel. Ne kadar arttı? Bir tane daha. O olmadı. Oo, fullledik bile canımızı. Güzel. Bu yemek olayı çok iyi oldu. Allah. İlla öldüreceksiniz beni değil mi burada? Bu boktan yerde beni öldüreceksiniz illa. Sevgili oyun. Senin gıcık gıcık şeyler yapmayın bana ya. Ölmek istemiyorum abi. Ne olsun bu? O ne be? Şöyle bir şey yaparım ben. Ha ha ha. Oo, baby boy. Oy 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 oy. E burada şeyleri alamıyoruz ama. Hepsini alamıyoruz. Nasıl olacak bu iş? Bura bir dursun bakalım. Burayı patlattık. Havaya uçurduk burayı. Bombacı mülayim gibi uçurduk havaya, yemin ediyorum. <laughs> Hmm, bir tane kamp yeri verseniz de koskoca yerde eşek ölüsü gibi yer. Ha sonunda. Sonunda kanka. Orada bir sürü malzeme var. Malzemeyi alamadık. Ve kaçıncı kamp yerimiz abi? Görüyorsunuz elli iki. Son üç kamp yerimiz kaldı. Bundan sonra kamp yeri falan diye bir şey yok. Diyor oyun bize. Güzel. Şunu da kıralım. Şunu da kıralım pampa. Şunu da kıralım. Güzel. Hop. Şimdi az önceki yere gidelim de şu malzemeleri toplayalım. Ne malzeme çıktı oradan be. <laughs> Ops, burası değil. Neresiydi o? Neredeydi o yer ya? Şurada kanka. Ne yaptın pampacığım, orası değil. Oy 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 oy. Topla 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 topla. Topla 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 topla. Top top. <laughs> Keseyi doldurdum resmen. Bir patlamayla. Yalnız içimin yağları eridi ha, öyle bir patlamaydı. on iki dakikada burada oldu. yedi dakika bir ara vermiştik. Tamam abi, yirmi dakikalık bir video oldu tahminen. Burada bitiriyorum. Lütfen like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoyla devam edeceğiz. Bay bay.